Ses geliyor tabii. Gittim gittim, bana şey verdi dedi.
Sessiz konuş.
Dedi öyle dedi ki şey sarmış ki dedi, yapışmış dedi. Zar görünmüyor dedi. İçi de şişmiş. 10 gün dedi bu ilacı kullan dedi. Günde 5 damla. Ondan sonra gidip yıkattıracağım işte bana. Dedim yokum o zaman git olduğun yere git. Ben İstanbul'a gelme durumum var. İşte şey mesela da sigorta daha yani yaşımdan dolayı 3000 günüm varmış.
Emekli oluyorum desene, ne uzatıyorsun yalandan yere.
Bir ay içine sigortalı olurum. Yani.
Ha, sen, ben onu bilemem, para ödemeyeceğim. İşte demiş çocuk var mı demiş. Çocuk doğum şey yapmış mı demiş yani bildirimi. Dedim ben hiç bildirim yapmışsam zaten hiç bak benim cebimde olmuyor. Ha, öyle. Dedim ha demiş istersen dedi atla yarın gel. Dedim yarın da gelemem, bir 10 gün sonra gelirim.
Ama bunu nasıl atadan bir atsana. Atsana abi.
Şimdi gidemem de gidersem onlardan sonra şimdi gidemem. Ha. Sen ara, sen ara da beni ararsın. Başım çok ağrıyor, hep yüzüm gözüm şişmiş. Ha, dün ben çok yoruldum. Dün ben o kadar yordu şöyle Böyle o stres
Seni yerim.
Başkanı yeterli diyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.
Bu bizim çekti.
Hayri teyze geldik seni ziyarete.
Allah razı olsun. Sağ olun. Var
Yaş kaç oldu Hayri teyzem? Senin yaş kaç oldu? Kaç yaşındasın?
Şey var oğlum.
Kaç yaşındasın?
86.
86. Ana adın baba adın söyler misin?
Ana adım Emriye.
Evet.
Baba adım Ali.
Kimlerdensiniz? Köye size kim derler?
Molla Muhammed'in Ali.
Molla Mehmet'in Ali'nin. Molla Mehmet'in torunlarısınız.
Torunlarıyım.
Dedeni gördün mü sağlığında?
Gördüm.
Babaanneni?
Hepsini gördüm.
Babaanneyi de gördüm.
Fatıma ananı gördün mü?
Hepsini gördüm.
Gördün değil mi?
Fatıma Anam'ı, Katip Anam'ı hepsini gördüm.
Öyle aklına gelmez. Siz sorun, o cevaplasın.
Ben hepsini evlendikten sonra öldüler.
Hep, ha hepsi. Hangi amcanın bekarlığını bilirsin?
Oğlunu gördün mü de?
Emicelerinden bekarlığını bildiğin var mı?
Temizemi bilirim.
Ha.
Torunun oğlunu görmüş tabii.
Vedat Emicemi bilirim.
Babaanneyi görmüşse kendinden beraber üç baş.
Ben ne hebilerdim.
Mustafa'yı?
Üç aşağı altı baş.
Rügüm okuru?
Yok. O evlenmiş idi.
O evlenmişti.
Torunun oğlunu gördü zaten, çocuğunu gördü.
Çok güzel teyze. 86 yaşında.
Derya ablamla aranızda kaç yaş var?
Çocuğunu gördü. Onun
Teyze, başlık parası yegi kaç para aldı, verdiler sana?
600 lira aldı da babam.
600 lira. 600 lira başlık parası mı?
Hiçbir yere para yok idi. Rahmetlim yegisi şeysiz vermedi.
Başlık parası vermedi.
Allah'ını istedi.
Kaynana, kayınpederin sağ mıydı senin o zaman?
Sağ idi.
Koca oraya 1000 lira 1000 lira verdi da sana nasıl 600 verdi?
Ben ne 6 lira, 6 lira değil. Ben ne
6 lira belki.
600 lira diyor da 600 lira.
6 lira belki.
O daha güzeldi demek ya da pahalıya kaçtı.
1000 liraya gitti.
1000 liraya gitti.
600 geliyor bana ama belki 6 bin lira olmaz.
6000 lira olmaz.
Olmaz ya.
Şimdi ablan Beriye 1000 liraya gitmişse başlık parasına sağ alt.
Sonra kaç sene sonra.
Evet ama o sonra mı evlendi? Ha, o zaman 600 lira doğrudur.
Bunu değil. Beriye.
O zaman doğrudur. Şimdi Hayriye teyzemizi ziyarete geldik. Biraz rahatsızdı.
Torunları olarak, yeğenleri olarak buradayız.
Bedava gitti.
Gene aldı alacak.
Camatür'deyiz. Mahmut dayımızın kapısındayız.
Aldı en sonunda diye
Sağ olsun kızları bizi
aldı diye amcam.
karşıladı.
Geri diye para da yok diye azına sattı diye onu
Muhtarımız da burada.
Cizremize para verdi.
Amcasının çocukları ve kardeşi İlyas Arslan.
Geldi gitti.
Hemen işte Semi amcasının oğlu.
Parayı yemiş yemiş.
Maksut Arslan kardeşi Nedim Arslan amcasının oğlu.
Ağzına satay veriyor.
Böyle işte.
Ben bir şey sorayım. Şenol'da Portakal kime gelmiş idi buraya? Gelmiş miydi buraya veyahut da?
O benden evvel.
Tamam.
Ha, babamın evine.
Ha.
İsmail'imizin.
Ha.
Niye gitti geri?
Ben ne bileyim o kadar.
Ha, Portakal kimdi abi?
Mandalina istemişti mutlaka geldi oğlum.
Ormacık köyünde, Ormacık köyünde.
Anacığım doktora nereden izin almak? Şey balyonalar.
Akşam ezanı okunuyor. Güzel bir akşam.
Evlendikten sonra mı evliler onlar?
Bananın adı nedir? Hadi bakayım hadi.
Ali Ali.
Biraz da unutmuşum.
Evet güzel.
Babanın adı?
Babamın adı
Babanın adı Ali. Onun babasının adı Mehmet.
Mehmet, Mehmet'inki İlyas.
İlyas.
İlyas'ın atası.
İlyas'ınki Selim. Selim'inki Ali. Ali'ninki Mustafa.
Dedemin kardeşleri.
Çok güzel bir akşam. Burası Comatür, hemen yan tarafta Aliyet.
Belki belki karşıya.
Raşat'ın bütün evleri şen olsun inşallah. Ocakları şen olsun.
Burada soğan 10, 15. Soğan patates 10 lira, 15 lira. İncir gelmiş. İncir kaç para dayı?
200 lira.
200. Çilek?
150.
Çilek 150, incir 200. Çilek güzel ama.
Yok beni çek, iyi çek.
Heh, komşum burada.
Oo, tamam izlemezler ha.
Yemin iç.
Niye izlemezler biliyor musun? Dolaşık değilim çünkü.
Dolaşık değil ya, komşum dedim ya. Komşum dedim ya. Tövbe yarabbim ya. Evet, burada biber 25. 30. Domates 25 burada. Herkesin bütçesine göre var. Kıvırcık bol.
Kavun 100 lira tane, kavun 100 lira tane.
Yaz geldikçe bir tık aşağı inmesi lazımken pazarın bir tık bir tık yukarı çıkıyor.
Buyurun, hoş geldin.
Hoş bulduk hacım. Canlı yayın yapıyor.
Çek bakayım şöyle. Evet, pata 10 lira. Kavunun tanesi 100 lira. Kavunun tanesi 100 lira.
Evet.
Evet.
Bal kavun 100 lira diyor.
Tane 100 lira.
Maşallah maşallah, bereketli olsun.
Teşekkür ederim.
Pazar olsun.
Domatesleri de çek benim pazarımı. Bak pazarıma bak şöyle. Cemal amcamı çek. Yine bol posta bak bakayım. Tane 100 lira.